Karşımızda, biri bin eyleyen bir düşman var. Biz de en az onun kadar kurnaz olmalıyız ki, bu tehlikeyle baş edelim. Ulu Cengiz'in huzuruna hoş geldiniz. Savaş sadece pusatta yapılmaz. Sen de bir aslan avlayacak kadar cesur musun? Cesadem, kendiniz gibi bir aslan avlamışsınız. Benim gibi olsaydı avlanmazdı. Benim aslan o. Cesaretin bir umman gibi ve ben bundan korkuyorum. Başka bir anadan doğan bir kardeş ancak bir rakiptir. Sarayda rekabet demek düşmanlık demektir. Gözlerini açık tutasın. Bunun başına gelen dert devletin başına gelmiş demektir. Eğer Kaşkar düşerse Türk alemi matemle yaşar.